Tarihte bugün, üç Nisan, yapay zeka. Tarihte bugün, üç Nisan. Bereketli yağmurlar. Dünya Parti Günü. Lale Mevsimi. üç Nisan bin kırk üç, günah çıkartıcı Aziz Edward, İngiltere Kralı olarak taç giydi. üç Nisan bin beş yüz elli dokuz, İtalya Savaşı'nı bitiren Barış Anlaşması imzalandı. üç Nisan bin sekiz yüz yetmiş dokuz, Sofya, Bulgaristan Prensliği'nin başkenti ilan edildi. üç Nisan bin dokuz yüz altı, Lumiere kardeşler, renkli fotoğrafı icat etti. üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, İsmet Paşa, Ankara'ya gelerek milli yönetime katıldı. üç Nisan bin dokuz yüz yirmi iki, Joseph Stalin, Sovyetler Birliği Komünist Partisi Genel Sekreteri oldu. üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yedi, yazar eleştirmen Fethi Naci doğdu. Aydınlık yazarıydı. üç Nisan bin dokuz yüz otuz, Türkiye'de kadınlara, belediye seçimlerinde seçme ve seçilme hakkı verildi. üç Nisan bin dokuz yüz otuz yedi, Türkiye'nin demirçelik üreticisi Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın temeli, Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatı ile dönemin Başbakanı İsmet İnönü tarafından Karabük'te atıldı. üç Nisan bin dokuz yüz kırk sekiz, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Harry Truman, ekonomik yardımları içeren Marshall Planı'nı imzaladı. üç Nisan bin dokuz yüz elli dört, Adana'da, Türk Hava Yolları'na ait bir uçak düştü, yirmi beş kişi öldü. Kazada, arkeolog, felsefeci ve siyaset adamı Remzi Oğuz Arık da elli beş yaşında yaşamını yitirdi. üç Nisan bin dokuz yüz altmış, Moskova'da Bolşoy Tiyatrosu'nda sahneye çıkan opera sanatçısı Leyla Gencer, Verdi'nin La Traviata adlı yapıtında büyük başarı kazandı. üç Nisan bin dokuz yüz altmış üç, Türkiye'de yirmi yedi Mayıs, Hürriyet ve Anayasa Bayramı olarak ilan edildi. üç Nisan bin dokuz yüz yetmiş beş, İnönü Üniversitesi, Malatya'da kuruldu. üç Nisan bin dokuz yüz seksen bir, bin dokuz yüz seksen bir Kosova protestoları bastırıldı, birçok kişi yaralandı veya yaşamını yitirdi. üç Nisan bin dokuz yüz seksen altı, I B M, ilk laptop bilgisayarlarını tanıttı. üç Nisan bin dokuz yüz doksan iki, Ankara'nın Çankaya ilçesi kaymakamlığına vekil olarak atanan Azize Düşer, Türkiye'nin ilk kadın kaymakamı oldu. üç Nisan bin dokuz yüz doksan altı, Amerikalı terörist ve eski matematik profesörü Theodore John Kaczynski, F B I ajanları tarafından kamerasında yakalandı.
üç Nisan iki bin yedi, Fransa'da hızlı tren, deneme sürüşünde saatte beş yüz yetmiş dört virgül sekiz kilometre hıza erişerek dünya rekoru kırdı. üç Nisan iki bin on, Apple, iPad olarak adlandırılan tablet bilgisayarların ilk serisini piyasaya sürdü. üç Nisan iki bin on beş, Türk pop müziğine besteleriyle damga vuran pop şarkıcısı şarkı yazarı, müzisyen Kayahan Açar, altmış altı, solunum yetmezliği ve bununla beraber gelişen iki kere yendiği fakat tekrar nükseden yumuşak doku kanserine yenik düşerek altmış altı yaşında hayatını kaybetti. D yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz kırk dokuz. üç Nisan iki bin on sekiz, Mersin Gülnar ilçesinde bulunan Yanışlı Mahallesi'nin Akkuyu mevkiinde inşa edilecek olan Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin temeli Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Putin'in katıldığı törenle atıldı. üç Nisan iki bin yirmi bir, Antik Mısır'ın yirmi iki kral ve kraliçesine ait mumyalar, başkent Kahire'de düzenlenen törenle kentin doğu kesimi Fustat'taki Mısır Medeniyeti Ulusal Müzesi'ne taşındı. Altın Yolculuk ismi verilen kortejde Antik Mısır döneminde kullanılan at arabalarının yanı sıra firavun kıyafetleri giyen kadınlar ve süvariler de yer aldı. üç Nisan iki bin yirmi üç, Finlandiya'da düzenlenen genel seçimlerde oyların yüzde yirmi sekizini alan Petteri Orpo liderliğindeki Muhafazakar Ulusal Koalisyon Partisi, N C P seçimin kazananı oldu. Solcu Başbakan Sanna Marin, başa baş geçen seçimlerde yenilgiyi kabul etti. Hiçbir parti mecliste çoğunluğu sağlayamadı. üç Nisan iki bin yirmi üç, Paris, Avrupa'da meydana gelen bir dizi ölümcül kazanın ardından, elektrikli skuterların kiralanmasını yasaklayan dünyadaki ilk şehir oldu. Alıntı, K S Platformu.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim.
Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim, ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.